Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir yatırım haberi aslında aldık. Arçelik güneş paneli üretimine başlıyor. Bu haberi değerlendireceğim. Bu haberin hangi şirketleri nasıl etkileyebileceğinden bahsedeceğim. Biraz size böyle video izlediğinizde borsa dışında gibi gelebilir. Bunun sebebi arkadaşlar, bunu bugüne kadar bu kanalı zaten ilk defa ziyaret ediyorsanız kesinlikle bu bir borsa videosu gelmeyebilir ama aslında %100 arkadaşlar borsa videosu. Ben size biliyorsunuz bu kanalda gerçek yatırımcı nasıl olunur, gerçekten şirketler nasıl analiz edilir bunları anlatıyorum. Özellikle temel analiz videolarında 40 dakika, 30 dakika, 50 dakika bu şirketler nasıl para kazanıyor, hangi sektörlere yatırım yapıyor, bu sektörlerdeki büyüme eğrileri nasıl, bunları anlatıyorum ve temelinizin çok çok önemli bir kısmının bu faaliyetlerin analizinden, bu marketin analizinden, sektörün analizinden geçtiğini de her videoda anlatmaya çalışıyorum. Yani temeliniz maalesef arkadaşlar şu gördüğünüz bilanço analiz temelinizin gerçekten %10'u. Bu bilanço dikiz aynasıdır. Geçmişi gösterir. Biz ise geleceğe, hikayelere, sektöre, büyümelere bakarız. Bu farkı anladığınız noktada da birçok şirketi önceden tespit etme imkanınız var. Ve birçok yatırım fırsatı ve birçok yatırım aslında olabilecek tehdidi de tespit etme imkanınız var. Şimdi Arçelik çok büyük bir şirket. Arçelik ev aletleri üretiyor. Biliyorsunuz buzdolabı, çamaşır, işte televizyon vesaire üretiyor. Durup dururken bir anda güneş paneli işine giriyor. Bunun en temel sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar, bir kere Koç Holding her şirketinden bu yenilenebilir enerjiye yatırım yapıyor. Ford Otosan elektrikli araçlar üretiyor. Tüpraş hidrojen işine giriyor. Entek elektrikli şarj üniteleri, aletleri buradan giriyor. Şimdi Arçelik de güneş paneli işine başladı. Hatırlarsanız size son bir senedir temel videolarına geçmişine bakın. Ben bir senedir bu sektörün ne kadar büyüyeceğini ve bu sektördeki birçok şirketi sizlere anlattım. Burada da işte CV Enerji, Euro Power'ı vesaire görüyorsunuz. Bu inanılmaz büyüyen bir sektör. Yalnız bu daha önce de değinmiştim. Mavi Okyanus, Kızıl Okyanus. Bugün Twitter'da da değindiğim Mavi Okyanus stratejisi vardır. Bu kitabı okumanızı öneririm. Bu arkadaşlar özetle şunu anlatır. Bazı sektörler, özellikle büyüyen sektörlerde kar marjları çok yüksektir. Çok fazla rekabet yoktur. Eğer siz buradaki müşteriye, buradaki pazara hitap ederseniz çok yüksek kar marjı ile inanılmaz paralar kazanırsınız. Ama sonuçta piyasada sizin gibi şirketler buradaki kar marjlarını gördüğünde ne oluyor? Bu okyanus içerisine atlıyor. Ben de güneş paneli üretirim diyor. Ben de bu işi yaparım diyor. Hele ki düşük giriş bariyerleri varsa, yani bugün Birçok güneş paneli üretmek sanırım çok zor değil ki Arçelik bile, yani hiç bu core competency denilen, yani rekabetçi olmadığı, iş deneyimin olmadığı bir alanda bir yatırım kararı alıp bu üretimi yapabiliyorsa, bugün Türkiye'de birçok şirket, Smart, Alfa Solar, işte Europower, CV Enerji gibi birçok şirket, bunlar sadece halka açık olanlar. Bir de halka açık olmayan şirketler var. Bu işe giriyorsa demek ki güneş paneli işine de düşük bariyer var demek, giriş kolay demek. Böyle olduğunda burada aslında büyüyen pazarlar bir noktada kar marjları çok yüksek rekabetten dolayı burada gördüğünüz mavi okyanus. Mavi okyanus şu demek, açılmamış pazar alanı, büyümemiş talepler, yüksek kar marjının olduğu alanlar yavaş yavaş kırmızı okyanusa doğru dönüyor. Bugün Arçelik'in yatırımının bence buradaki şirketler üzerinde bir olumsuz etkisi olacak ve aslında bu etkin de 2024 yılından sonra düşen kar marjlarında göreceğimizi düşünüyorum. Aslında bu videoda biraz bunu detaylandırmak için çekmek istedim. Çünkü Arçelik çok çok büyük bir firma ve yüksek 10 milyon euroluk bir yatırımla yıllık 1 milyon adetle girecekler. Üretim kapasitesi çok yüksek olacak. Yani şunu düşünün, Türkiye'de kaç tane panel üreticisi var? Bu panel üreticileri ne kadar üretim yapıyor? Ve bu rekabet nasıl kızışacak bundan sonra? Bunu düşünün ve talebi düşünün. Bir noktada arkadaşlar üretim çok fazla olduğunda, talep o kadar olmadığında fiyat düşmeye başlayacak. Fiyat düştüğü için de kar marjları çok çok ciddi düşecek ve bir noktada bu rekabetten, yani bu Kızıl Okyanus denilen Kırmızı Okyanus'taki rekabetten en büyük sanayi şirketleri aslında karlı çıkıyor. O da hani kötünün iyisi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü en temelinde arkadaşlar şunu unutmayın. Bu işin ölçek ekonomisiyle, economies of scale diye geçer İngilizcesi, çok çok ilgili olduğunu unutmayın. Birim maliyet, sizin özellikle fabrikada üretim maliyetleriniz hep satış fiyatlarına ve üretim adetlerinize bölünür ve üretim adetiniz ne kadar fazlaysa sizin birim maliyetiniz de o kadar az olur. Yani bu sektör artık Arçelik gibi çok çok büyük bir oyuncunun girmesiyle, çok büyük bağlantıları olan hem kamuda hem işte özelde, yurt içinde, yurt dışında ve birçok hizmeti müşteriye sunabilecek bir şirket olması sebebiyle bu artık rekabet ciddi anlamda kızışmış durumda ve yüksek üretim yapanın maliyeti de çok düşük olacak. Yani düşünün, bir siz güneş paneli üreteceksiniz. Zaten Koç Holding'in bir sürü şirketi var. X şirketi güneş paneli kuracağı zaman birkaç yerden fiyat alacak ve düşük fiyatı verenler bu ihaleleri kapacaklar. Hem kamuda hem özel sektörde vesaire.
Bu düşük fiyatı verebilme gücü de aslında yüksek üretimden gelen, adetten gelen düşük maliyetlerle olacak. Ama her halükarda biz önümüzdeki sene arkadaşlar, önümüzdeki yıllarda gitgide artan rekabet yüzünden düşük kar marjları göreceğiz. Hangi şirketleri çoğunlukla etkileyecek? Özellikle güneş ekipmanları, yani güneş paneli üreten, asıl gelirini buradan kazanan Smart Güneş, Alfa Solar, Europower diyebiliriz. Bir miktar CV Enerji, bu şirketler, belki Europen'i de ekleyebiliriz. Bu listede gözükmeyen. Bunlar arkadaşlar en temel etkilenecek şirketler. Peki bu şirketler bu rekabetten nasıl aslında kurtulabilir? Kendilerine aslında yeni rekabetçi alanlar yaratarak, bu konuda hatırlarsanız Smart Güneş'e dikkat çekmiştim. Smart Güneş yavaş yavaş böyle mühendislik işlerine girdi. Aynı zamanda ilk başladığında, ilk sizlere tanıttığımda çoğunlukla güneş paneli üretimi vardı. Artık kurulum ve mühendislik işine girmiş, bu işleri yapıyorlar ve buradan da para kazanmaya başlayacaklar. Gesan daha önce anlattığım temel videolarındaki şirketlerden bir tanesiydi. Gesan zaten çoğunluk ve ana aslında yetkinlik alanı bu elektrik taahhüt işlerini almasından, kamudaki çok fazla iş almasından geliyordu. Yani üretimden çok aslında buradaki tüm değer zincirinde hizmet sunabilen şirket olmasından geliyordu. Astor'u bir miktar daha bu rekabetin dışında bir şirket düşünebiliriz. Şu yüzden, çünkü Astor asıl işi güneş paneli üretmiyor. Trafo üretiyor. Trafo sistemleri üretiyor. Dolayısıyla onun bu haberden ve bu yatırımdan çok çok olumsuz etkileneceğini düşünmüyorum. Kontrolmatik'in de çok çok olumsuz etkileneceğini düşünmüyorum. Çünkü Kontrolmatik'in de gelir ürettiği kısımlar arkadaşlar çok çok farklı alanlar. Çok detaylı biçimde Kontrolmatik videosu anlatmıştım. Yeo Teknoloji bir önceki videolarda sorulan şirketlerden bir tanesiydi. Yeo Teknoloji'de aslında üretim çok fazla yok arkadaşlar. Burada da genellikle mühendislik çözümü var. Yeo Teknoloji bu şirketlerin bir tık daha gerisinde kalmış gibi gözüküyor. Performans olarak, ciro üretme kapasitesi ve yeni iş alma kapasitesi olarak. Dolayısıyla ben bu Arçelik'in büyük yatırım haberinden de çok olumsuz etkileneceğini düşünmüyorum. Yani olumsuz etkilenecekler asıl işini arkadaşlar güneş paneli üretiminden kazanan şirketler olacaktır. Arçelik'in bu işe girmesindeki en temel sebeplerden bir tanesi son dönemde düşen net kar marjları. Son dönemde düşen net kar marjı sebebiyle düşük giriş bariyeri olan bu sektöre girmiş durumdalar ve bu biraz önce de söylediğim gibi buradaki bazı sektörleri olumlu etkilerken, bazı şirketleri olumlu etkilerken bazılarını da olumsuz etkileyecek gibi gözüküyor.
Bu şirketlere de baktığımda hani kabaca bir sıralama yapmam gerekirse en düşük kapasiteli olanın en fazla etkileyeceğini düşünüyorum. İşte çok hızlı biçimde internete yazdığınızda Alfa Solar'ın kapasitesinin 1291 megawatt peak, CV Enerji'nin 1.8 gigawatt üretim kapasitesi, Smart Güneş'in de yıllık üretim kapasitesi panel için 2.9 gigawata geleceği yazıyor. Europower'da biraz daha düşük bir şey var ama Europower'ın farklı ürünleri de var. Dolayısıyla Alfa Solar'ın biraz daha etkilenebileceğini, olumsuz etkilenebileceğini düşünüyorum üretim kapasitesi sebebiyle ama burada güneş paneli üretiminde Alfa Solar'ın da yatırımları var. Bu da artacaktır. Yani 3 aşağı 5 yukarı aslında kapasitelerine baktığımızda çok eş kapasiteler var. Buradaki kapasitelerin dışında müşteriyle olan ilişkiler, ne kadar iş kazandıracakları ve alternatif olarak ne gibi hizmetler sunacağı çok çok önemli olacaktır. Burada çok büyük bir değer zincirinden söz ediyoruz. Bu değer zincirinde sadece güneş paneli dışında işlerden para kazananlara dikkat etmek lazım. Ben önümüzdeki dönemde özellikle Alfa Solar, CV Enerji, Smart Güneş, Europower gibi şirketlerin bilançolarına, detaylarına, yatırımcı sunumlarına baktığımda ciroyu nereden ürettiklerine çok çok dikkat edeceğim. Şunu da göstermek isterim. Özellikle bir şirket yatırım yaptığında arkadaşlar bu yatırımlar yeni devreye giriyor biliyorsunuz. Bir süre sonra bu yatırımların siz cirosunu üretmeye başlıyorsunuz. Yani yatırımı önce yapıyorsunuz, satışı sonra yapıyorsunuz üretime başlayınca. Karlar ise bir tık daha az ve geriden oluyor. Dolayısıyla biz şu anda net karları bilançoda gördüğünüz zamanlar buralar oluyor. Satışların arttığı net karı gördüğünüz ama hisse fiyatları şuralarda fiyatlanıyor. Biz çünkü şirketlere yatırım yaparken geleceği satın alıyoruz. Buradaki aslında hikayeyi satın alıyoruz. Bunu lütfen unutmayın. Dolayısıyla bilançolara bakarak yorum yapma değil, bu tarz haberleri doğru yorumlayarak hangi şirketlerin olumlu etkileneceğini, hangi şirketlerin olumsuz etkileneceğini, rekabetin nereye doğru kayacağını, hangi şirketlerin bu rekabetten etkilenmeyeceğini ya da güçlü çıkacağını aslında doğru yorumlayarak çok çok önceden pozisyonlarımızı ayarlayabiliriz. Bu videoda da biraz buna değinmek istedim. Enerji sektörüyle ilgili çok fazla video çektim. Her detayıyla anlatmaya çalıştım. Arçelik'in yatırımcı bugün gelen bu yatırım haberini de bu sektöre yatırım yapan herkes için önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben de Yatırım 101 mentalitesiyle sizlere yorumlamak istedim. Söylediğim gibi buradaki üretim kapasiteleri değişebilir. 3 aşağı 5 yukarı araştırdığınızda benzer üretim kapasiteleri olacaktır. Ama Arçelik'te artık bunlardan biri, rekabet kızışıyor. Umarım gelecek perspektifi adına, anlamanız adına nasıl neyin kar marjının değişeceği, gelecek bilançolarının nasıl değişeceği faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.